Arkadaşlar herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Alya Duru ile birlikte A V M'ye geldik. Alya Duru zıp zıpa binmek istiyormuş. Hadi gidelim bakalım Alya Duru. Gel. Gel anneciğim, bakalım nasıl bir şeymiş bu.
Gel. Gel
Gel abla seni bağlasın. Dur bebeğim.
Önce gel ayakkabılarını çıkaralım.
Gel abla seni bağlasın.
Ayakkabılarını.
Bakalım Alya Duru nasıl zıplayacakmış. Şimdi hazırlanıyor. Ayakkabılarını çıkardık biz.
Geç bakalım diğer tarafa.
Ablası bağlayacak Alya Duru'yu.
Gel. Koy ayakkabılarını.
Bakın arkadaşlar böyle bir şeye giriyor.
Çıkar ayağını. Ayağını çıkar. Şimdi koy içine.
Bakın bakın.
Diğerini de buraya koy.
Evet. Hazırlanıyor Alya Duru şimdi. Mutlu musun anneciğim?
Tut bakalım buradan. Bırakma, tamam mı?
İlk defa biniyor arkadaşlar Alya Duru. Bakın bakın. Ne kadar heyecanlı. <laughs> Zıpla anneciğim zıpla. Daha yukarıya, daha yukarıya zıpla. <laughs> Bakın tam bir zıp zıp tavşan olmuş Alya Duru. Çok zevkli, çok heyecanlı. Oo, ne kadar yüksek zıplıyorsun Alya Duru. Kocaman oldu. Ay. Çok güzel. Alya Duru el salla bize. <laughs> Zıpla zıpla zıpla. Daha havaya, daha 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 daha. Ay Alya Duru ne kadar yükseğe çıkıyorsun öyle sen. Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar çok zıplıyor Alya Duru. İlk önce buna binmek istedi burada. Şimdi başka oyuncaklar da var. Biz ona da bineceğiz. Bakalım Alya Duru neye binmek isteyecek bu sefer? Şimdi zıplamak istemişti. Zıplıyor bakın. Aferin benim kızıma ya. Alya Duru nasılsın? İyiymiş. Çok güzel zıplıyor Alya Duru. Böyle birkaç dakika zıplayacak bakalım. Daha havaya gidiyor. Alya Duru bizi geçtin. Kocaman oldun.
Oo, şimdi de öne arkaya gidiyor. Arkadaşlar çok güzelmiş bu ya. Çok eğlenceli. Bakın bakın. Alya Duru ne kadar yükseklere çıkıyor. Şimdi sanırım süremiz doldu. Alya Duru'yu almaya gidelim. Biraz daha zıpladı. Bitiyor şimdi Alya Duru. Hala zıplıyorsun. Bacaklarını da açıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi biz diğer oyuncaklara gideceğiz. Alya Duru'yu alalım. Gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, Alya Duru şimdi zıp zıptan indi. Biz diğer oyuncaklara bakmaya gidiyoruz. Bakalım Alya Duru hangisine binmek isteyecekmiş şimdi. Gidiyoruz bakalım, orada ben renkli renkli bir araba görüyorum. Alya Duru, tırtıla mı gidiyorsun sen? Hadi gel o zaman tırtıla binelim şimdi de. Arkadaşlar bakar mısınız? Rengarenk ve çok güzel buradaki oyuncak. Ve şarkı söylüyor bu tırtıl. Bakın. Binecek misin sen de Alya Duru? Tamam, sıramızı bekleyelim o zaman. Binelim, tamam mı? Arkadaşlar biz şimdi sıramızı bekliyoruz. <laughs> Alya Duru el salladı arkadaşına. Şimdi bineceğiz. Durdu tırtıl. Bakalım Alya Duru hangi renk olacakmış? Arkadaşlar Alya Duru yeşil tırtıl olmuş. Bakın gidiyor. Ay Alya Duru. Çok güzel gidiyorsun. Anneciğim. <laughs> Alya Duru yeşil tırtıl olmuş. Hem de ilk tırtıl. Bakın. Mutlu tırtıl. Alya Duru. Anneciğim. Arkadaşlar tırtılı görüyor musunuz? Çizgilerini hiç geçmiyor. Alya Duru da çok güzel sürüyor. Bakın. Hem de şarkı söylüyor bu tırtıl. Alya Duru. Alya Duru bizi duymuyor. Şarkı sesini duyuyor sadece. <laughs> Ama çok mutlu Alya Duru arkadaşlar. Anneciğim.
Evet arkadaşlar, tırtılımız bitti. Alya Duru şimdi yeşil tırtıldan inecek. Başka bir arkadaşı binecek. İnebiliyor musun anneciğim? Hadi gel bakalım. Gel Alya Duru. Oyunumuz bitti. Şimdi başka bir oyuna gidelim. Nereye gidelim şimdi anneciğim? Tamam. Şimdi hangi oyuna gidelim Alya Duru? Hadi gel bakalım. Aa, orada var mıymış? Hadi koş oraya gidelim o zaman. Gidiyoruz biz de arkadaşlar. Şimdi Alya Duru bakalım hangi oyuna gidecek? Zıp zıpa bindi, tırtıla bindi. Şimdi bakalım ne olacak acaba Alya Duru? Biz de gidiyoruz bakalım. Alya Duru bakar mısın arkada ne var? Arkadaşlar görüyor musunuz? Kocaman bir robot var orada. Yürüyor hem de. Alya Duru bakar mısın robota? İnanmıyorum. Işıkları da var bu robotun. Gidip bakalım nasıl bir şeymiş. Alya Duru bak orada ne var? Bir tane daha bir şey geldi. Bak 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 diğer tarafa bak. Hem de konuşuyor anneciğim. Bak gidiyor. Hangisine binelim biz Alya Duru? Bak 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 bak. Ona mı binelim? Alya Duru büyük robot olmak istiyormuş arkadaşlar. O zaman ona bineriz. Arkadaşlar Alya Duru hala sırasını bekliyor. Burada arkadaşları robot oldular. Şimdi birazdan biz bineceğiz Alya Duru ile birlikte. Çok güzel. Alya Duru çok heyecanlı. Bekliyoruz sıramızı. Birazdan biz de bineceğiz. Arkadaşlar Alya Duru sarı bir robot olmuş. Bakar mısınız? Hem de kocaman. Işıkları var. Ay dönüyor. Alya Duru. Ay bir de mavi robot var Alya Duru'nun yanında. Bakın. Çok güzel oluyor. Alya Duru neredesin? Anneciğim. Alya Duru çok mutlu arkadaşlar. Yavaş yavaş geliyor sarı robot bize doğru. <laughs> Alya Duru babasıyla binmek zorunda kaldı. Bu robot için biraz küçük. O yüzden babasıyla bindi arkadaşlar. Alya Duru, el salla anneciğim. Ne oldu? Neden? <laughs> Robot beni ezmek istiyor. Kaçmam lazım. Bakın orada da mavi bir robot var arkadaşlar. Mavi robot da gidiyor. Alya Duru da gidiyor. Bakın. Kocamanlar.
İkisinin de ışıkları yanıp sönüyor. Çok güzel. Alya Duru şimdi orada babasıyla birlikte robotu sürüyorlar arkadaşlar. Birazdan başka bir oyuncağa da bineceğiz biz. Aa, kaldılar orada, gelemiyorlar. Ne oldu? Gelemiyor musunuz? Aa. <laughs> Alya Duru kaldı orada. Heh, geliyor şimdi. Eyvah, iki robot yan yana geldiler. Az daha çarpışıyorlardı. Geliyor, geliyor, Alya Duru geliyor arkadaşlar. Bana doğru geliyor, bana çarpacak. Kaçıyorum. <laughs> Şimdi gene sürüyor Alya Duru. Eyvah, diğer motorla karşı karşıya geldiler. Sarı robot mavi robota karşı. Ah, az daha çarpışıyorlardı. Alya Duru seni göremiyorum. Bakalım Alya Duru nerede kalmış? Göremiyorum ben, göremiyorum. Sarı robot bir yerinde durur musun? Heh, burada. Alya Duru'yu gördüm. Arkadaşlar, arkadaşlar Alya Duru inmek istedi robottan. Sıkılmış herhalde. Şimdi başka bir şey binmek istiyormuş. Neye binmek istiyorsun? Neye bineceksin anneciğim? Efendim?
Bunu diyeceğim.
Tamam, gel bakalım orada ne varmış. Biz bir bakalım arkadaşlar hangisine binmek istiyor Alya Duru. Hemen gidelim bakalım neler varmış orada. Aa, buraya mı girmek istiyorsun? Orası yasak ama anneciğim. Gel bak, aa, tırtıla bakar mısın? Orada arılar da var, gel hadi. Bu başka bir şey. Bekleyelim sıramızı Alya Duru. Gel. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Arıcık gidiyor oradan. Alya Duru ile şimdi onu bekleyeceğiz biz. Bu sefer de arı olmak istemiş Alya Duru. Hadi bakalım sıramızı bekleyelim o zaman. Arkadaşlar arı buraya geldi. Az daha bize çarpacaktı. Alya Duru gördün mü anneciğim? Evet, bineceğiz biz arkadaşlar şimdi ona. Gel peşinden gidelim arının. Koşmadan. Bak durdu şimdi. Biz arıya bineceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi Alya Duru ile birlikte trene bineceğiz. Buna birlikte biniyoruz değil mi anneciğim? Bakalım nasıl gidecek bu arı tren. Alya Duru gidelim mi?
Evet.
O zaman gidelim. Bakalım başka kimse var mı? Gidiyoruz biz sanırım arkadaşlar. Evet Alya Duru gidiyoruz. Aa, çok güzel bakın.
Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Bakın. Böyle geziyoruz. Efendim? Tamam anneciğim. Şimdi arı bizi götürsün, gezdirsin bakalım. Ondan sonra başka şeylere de bakacağız. Değil mi Alya Duru? Efendim? Tamam anneciğim, alırız. Böyle gidiyoruz biz şimdi arkadaşlar. Şimdi arıcık bizi geri döndürüyor. Dönüyoruz Alya Duru. Evet. Döndük arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu arıcık çok başarılı. Çok marifetli bir arıcık. Bizi gezdiriyor bütün A V M'yi. Alya Duru da sürüyor. Gidiyoruz. Arkadaşlar Alya Duru arıcığa bindiği için çok mutlu. Biz şimdi ineceğiz arıcıktan. Arıcık bizi yerimize götürüyor değil mi Alya Duru? Başka neye binelim? Zıp zıpa binmek istiyorsun gene. Bakalım ama sıra varsa binemeyiz. Bekleriz. Şimdi biz yerimize gidiyoruz. Arıcık bizi götürüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ay, şarkılar da çalıyormuş bu arıcık. Çok eğlencelisin sen. Arkadaşlar biz geldik. Şimdi ineceğiz Alya Duru'yla. Değil mi Alya Duru? Bakın. Kornaya basıyor arıcık. Tamam arıcık, iniyoruz iniyoruz. Durunca ineceğiz. Bekle bizi.
O zaman inebiliriz Alya Duru. Gel anneciğim. Arkadaşlar biz şimdi indik arıcıktan. Nasıl Alya Duru arıcık?
İyiydi.
Değil mi? Çok güzeldi anneciğim. Mutlu oldun mu?
Aldım.
Alya Duru bak arkadaşlarına el salla hadi anneciğim. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.